7 Kasım günü bir mahkeme dava açmıştım. Bugün şu anda onun günü geldi. 7 ay sonra günü geldi. Evimiz var kirada. Kendimiz oturacağız. İhtiyaç sebebiyle tahliye davası. 7 Kasım'da açtığım davaya bugün bakıldı. Ve bugün de 22 Kasım'a tehir etti. Yani tam bir sene. Bir sene boyunca ben kendi evime geçip geçemeyeceğim belli değil. İçinde oturan kiracı da nasıl olsa eski kiradan bedavadan oturuyorum diye oturmaya devam ediyor. Hukuktaki bu boşluktan istifade ediyor. Şimdi ev sahipleri hep gaddardır, merhametsizdir, acımasızdır. Kiracılar da zavallıdır, garibandır. Yazıktır onlara, değil mi? Bak işte burada tam ters var. Ne olacak şimdi? Ayıkla pirincin taşını. Azıcık insafı olanın insafına havale ediyorum.